Anlatıyorum.
Başla.
Burası normal bir tane ev öncelikle.
Arabasının burası olacak. Burası silecek olabilir.
Sonra canavar geliyor. Adamlar korkup kaçıyor. Ana! Sonra tekrar geliyor canavar, onu tokat atıyor. Onu tam gökyüzüne yolluyor.
Anne ben burasının arabasını koydum. Şimdi otursun.
Ankara'ya yolluyor.
Oturuyor, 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 oturuyor.
Altısı öyle zaten.
Peki.
Evet, bunu
Başka?
Sonra o tekrar geliyor, oturuyor, çizgi film izliyor onunla.
çaldı.
O gidiyor, onu Ankara'ya yolluyor. Kafası gidiyor. Sonra bacağı gidiyor.
Camı oluştu.
Bacağını arıyor canavar. Canavar öyle derken karşısında evi görüyor, kafasına ev diyor.
Camdan bakınca.
<laughs> Böyle benimki. Burada. Bu şey adam derse. Şöyle de gidiyor dehşet diyor.
Evimi daha da güzelleştiriyorum.
Şöyle boğuluyor.
Bu ne? Bu ne?
O da uçak.
Ne oyuncağı yaptın sen bize?
Uçak yaptı galiba.
Uçak mı bu?
Uçak.
Bu uçak mı oldu?
Evet, artık oldu.
Daha bitmedi mi?
Bitiyor. Bitiyor.
Peki uçağın önü arkası neresi? Bu koltuk ters konulmuş sanki.
Hayır, burası bagajı. Burası.
Ha, bura bagaj.
Evet.
Peki.
Aynı alacağım. Herkes kendininkini anlar.
Ben de önce bir apartman yapmak istedim. Ama sonrasında değişik bir apartman karar verdim.
Canavar gibi Canavar gibi olmuş.
Bunlar katları. Her katında evet farklı şeyler var.
Canavar gibi olmuş şuradaki yüz.
Bu kat, birinci katta kahve içiliyor, yemek yeniliyor. İkinci katta şu taraftan bakalım.
Bakın.
Anne bagajı bitti ama kırıldı.
Çiçek ve ağaç yetiştiriliyor.
Ne?
Üçüncü katta bir canavarımız ve bir fabrikamız var. Bu fabrikanın borusu.
Abi benim tekerlekler var. Burası da bagajı.
Sonrasında çatı katları var. Çatı katları da manzarayı çok güzel gördüğü için insanlar orada yaşıyor.
Gidiyor araba böyle. Leşi böyle atlıyor. Oğlum.
İkinci tur başlıyor anne.
Kapısı da var bunun. Ömer Zeyt açılıyor.
Evet.
Evet, Yusuf Hamza da eklemeler yapıyor. Son halini merakla bekliyoruz. Ne oldu Ömer Zeyt?
Kırıldı.
Kırıldı. O zaman sağlam bir yapı inşa etmen gerekiyor değil mi?
Evet, sağlam bir şey.
Evet, tekrar dene.
Ben sağlam işarettim mesela benimki. Şundan lazım.
Ömer Zeyt kırdı.
Yanları da dolu.
Yanlışlıkla mı kırıldı?
Anne şurası benimkinin bak göstereyim nasıl.
Evet.
Hadi tekrar dene.
Benimki nasıl bak göstereyim.
Yapamıyorum şurayı.
Bak aynısı mı?
Yaparsın sen.
Yapamam.
Aynısı mı? Aynısı mı hiç?
Ya.
Evet, evin son hali geldi. Altını çevir bakalım. Oh, <laughs> ev arabaya döndü.
Altında tekerlek var. Evet, istediğin yere gidebiliyorsun.
Buraya
Oldu tamam. Son ay gelmedi daha.
çevir bakalım.
Bu ne?
Oo.
Hem ne ya? Nom nom nom. Nom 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 nom
Neden olmadı?
Evet.
Evet, son halleri.
Kardeşleri oldu çalın.
Ömer Zeyt böyle farklı bir şeye dönüştürdü.
Evet. Uçak yaptım.
Harika bir uçak olmuş. Eline sağlık.
Bu tahta yapılıyor.
Süpersin. Bakabilir miyim?
Benimki de şöyle.
Ne işe yarıyor?
Böyle ters takla atıyor, sonra da böyle kırıldı.
Kırıldı galiba.
<laughs>
<laughs> Evet, Yusuf Hamza'ya da teşekkür ediyoruz. Harika bir savaş gemisi. Ama onu bizden gizlemek istiyor. Çekimimiz burada sonlanıyor.